Aslında bununla ilgili yazı yazmayı düşünüyordum. Bazen söylemler içerisinde bir şeyleri sevgiyle yapıldığını ya da sevgiyle kabul edildiği ifade ediliyor. Bu alan çok fazla manipülasyon barındırıyor, haberiniz olsun. Ben buna sevgi maskelemesi diyorum. Sevgi kelimesini ifade ettiğinizde gerçekten o alanda sevgi enerjisel düzeyde var olur. Ancak sevginin alt alanında da sizin enerji iziniz ve sizin niyetleriniz bulunur. Bu niyetlerde saf olmayan bir durum bulunuyorsa siz onu sevgiyle ifade ettiğinizi söyleseniz de ya da bir enerji çalışmasını sevgiyle kabul ettiğinizi ifade etseniz de bu tamamen saf sevgi olmama ihtimali çok yüksek. Çünkü her birimizin niyet programı kendine özgü. O niyet programının içerisinde saf olmayan bir şeyler varsa siz onu sevgiyle dahi demiş olsanız o sizin alanınıza gelecektir. Ya da siz bir şeyleri kelimelere dökerken ben kendimi sevgiyle ifade etmek istiyorum diyerek zihinsel düzeyde düşüncelerinizde ya da hislerinizde, duygularınızda sevgi olmayan programlar barındırıyorsanız bu alan saf olmamış oluyor. Sadece onu sevgiyle maskelemiş oluyoruz o program alanını. Bu da bizim varoluşa dürüst olmadığımız enerjisini yayıyor. Biz bu dürüst olmayan enerjiyi varoluşa yayarsak biz de dünya planında dürüst olmayan insanlarla, kişilerle etkileşim içerisinde oluyoruz. Ruhsal yolculuk yapmayan birilerinin ya da bu çalışmaları hiç yapmayan insanların yolculuğu bize göre daha kolay. Çünkü onların bizim gibi sorumlulukları yok. Biz yolculuğa devam ediyorsak öğrendiğimiz bilgilerden dolayı sorumluluğumuz var. Ama bunu otomatiğe bağlarsak ve sürekli bunları ifade edersek ancak altı saf sevgi değilse kendimize hem karmik program yaratıyoruz hem de başka insanlara dürüst olmayan deneyim alanını bırakmış oluyoruz. Sevgi frekansını karıştırıyoruz. Biz eğer hayat planımızda sevgi olsun istiyorsak önce bizim varoluşa aktardığımız sevgi programları bizim alanımıza geliyor. Yani o programın alt metinleri ya da alt enerjileri neyse biz onunla karşılaşıyoruz. Yani ben sevgi veriyorum dediğimizde gerçekten saf sevgi veremiyorsak bir şeylere, orada Biz yaşamdan sevgi beklediğimizde bizim alanımıza dahil olacak sevgi de aynı safsızlıkla gelecektir bizim alanımıza. Kendi yolculuğumuzda gerçekten kendimize dürüst olalım. Yazdığımız yorumları laf olsun diye yazmayalım bir yerlere ya da konuşmalarımızı laf olsun diye yapmayalım. O alanda gerçek anlamda şifa ve dönüşüm için gayrette olalım ki bu kendini değiştirip dönüştürmüş olsun. Yoksa bu yolculuğu mış gibi yaparız. Yani sevgiye gittiğimizi zannederiz ama asla sevgiye ulaşamayız. Sevgiyi hayatımıza davet ederiz. Sevgi gelir, bizim verdiğimiz gibi gelir. O nedenle de zorluklarla baş başa kalırız. Bu hani bizim sevgi aktarımımız en çok ya duygusal ilişkilerde ya da beşeri aşkta bizi yaptığımızla yüz yüze bırakır. Yani beşeri aşk deneyiminiz içerisinde karşınızdaki partneriniz kaotik bir partnerse bu zamana kadar sizin aslında aktarmış olduğunuz kaosu size yansıtıyor olma ihtimali çok yüksek veya ailenizle, arkadaşlarınızla iletişiminizde ve etkileşiminizde kaos deneyimleri yaşıyorsanız yine burada sizin varoluşa aktarmış olduğunuz sevginin alanında bulunan programları kendiniz görüyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Bunu yaşamamak için de gerçekten kendimize dürüst olup ben bugün birileriyle sevgi paylaştım, bir şeyle sevgi paylaştım, yani hayvan, bitki, eşya neyse o paylaşmış olduğum sevginin alanında saf olmayan ne vardı? Bakın, başkalarının size yönlendirdiğiyle ilgili şikayet etmek bu alan için geliştirici ve dönüştürücü olmuyor. Gerçekten kendi sevginizin gerçekliğine bakma niyetinde olun. Ben bilmeyebilirsiniz. İlk başlangıçta bunun farkında olmayabilirsiniz. Gerçek anlamda bu konuyu algılamak niyetiniz varsa onu bir şekilde Allah size bilinir, görünür kılacaktır. Yeter ki siz dürüstçe bunu talep edin. <laughs> Sorunuz için teşekkür ediyorum.
Ticarette bazen ürün bozup haksız iade talepleri geliyor. Az önce yaşadığım, hatta yayına girmeden ve müşteriye cevap yazarken kötü enerji yollamamak, alanı dengelemek için özellikle cevabımı sevgiler diye bitiriyorum. Bu da bahsettiğiniz alana dahil mi sizce? Sizin kalbiniz gerçekten sevgiler demiyorsa alana dahil. Şimdi ticaretle ilgili olarak da şunu ifade edeyim. Biz sadece kendi yaşamımızın sorumluluğunu almadık. Yani hani insan olarak evet belli bir sınırımız, sorumluluğumuz var ama bu sorumluluklarımız sadece bu dünyada kendi yaptıklarımızın neden sonuç ilişkileri değil. Bizim biyolojik kan bağıyla bağlı olduğumuz atalarımız var. Onların programları da bizim alanımızda bulunabiliyor. Yani hepsi değil ama belli bir şekilde ruhsal ailemizin programları bizim alanımızda bulunabiliyor ve bizim varoluşsal düzeyde oluşmuş olan karmik programımız varsa bu da bulunabiliyor. Yani bu yaşamda gerçekten ticaret konusunda çok adil ve iyi niyetli, iyi demeyelim de saf niyetli bir insan olabilirsiniz. Ticareti böyle yapıyor olabilirsiniz. Bu ama diğer alt programların da hepsinin gerçekten sevgide olduğu anlamına gelmeyebiliyor. Astrolojik olarak bunlarla ilgili bilgiler mevcut. Ama ben çok iyi bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam kendi doğum haritamla ilgili bir farkındalığımı paylaşayım. Şu an dediğim gibi konuyu çok iyi bilmiyorum. Yanlış da ifade ediyor olabilirim. Neptün Retro diye hatırlıyorum ama dediğim gibi çok emin değilim. Neptün Retro olanlarda dolandırıcılık programı aktif olma potansiyeli bulunuyormuş. Yani o dolandırıcılığın içinde de dolandıran taraf siz de olabiliyorsunuz ya da sizi dolandırabiliyorlar. Ben genel itibariyle hayatımda dolandırılan taraf oluyordum çoğunlukla. O bilgi açığa çıktığında ben Neptün Retro doğmuş olduğumu dedim ki iyi ki ben dolandırılan tarafta olmuşum. Yani burada o alanda sizin için haksız gibi görünüyor. Yani karşı taraf sizi dolandırıyor aslında bu deneyim alanında. Eğer sizin de böyle bir doğum haritanızda zorlu bir açı etkiniz bulunuyorsa burada aktif olup başkalarına zarar veren olmadığınız için bu alanda kendi içinizde hani şükredebilirsiniz. Ben onu fark ettiğimde çok şükretmiştim. Gerçekten de oldukça büyük kayıplarım olmasına rağmen.
Bu şeyi ifade ettim ya, hani Amerikan programlarının çok fazla alana dahil olmasından, Amerikan programlarının en yoğun bulunduğu alanda ticaret alanı. Satış ve pazarlamayla birlikte çok fazla manipülasyon bulunuyor o alanda. Eğer siz iş yeri sahibiyseniz bu programları kullanmadan ne denir ona, müşterilerinize ürün satmaya odaklanabilirsiniz. Siz eğer herhangi bir iş yerinin ya da şirketin çalışanıysanız o zaman da o şirketteki ilahi adalet için ilahi adalet görevlilerinden yardım talep edebilirsiniz. Benim yaşadığım bir deneyim var bu ticaret alanı ile ilgili yakın zamanda. Yani geçtiğimiz ay içerisinde bir ürün satın aldım ama ürünün ambalajı açıldığında iade edileceğinin bilgisi bana kasada verilmedi. Orada bir bölümde bu bilgi paylaşılmış, yazılmış. O yüzden de kendi yükümlülüklerinin böyle olmadığını ifade ettiler. Ürünü servise gönderdiler. Ben de müşteri hizmetlerinden arandığımda dedim ki ürünü mağazanızda kontrol edip alacağım. Bu bilgiyi lütfen mağazanıza iletin dedim. Epey bir zaman geçti mağazada. Ürünü deniyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Hani olması gereken dengede sürekli durmuyor. Yani fonksiyonel ve konforlu olarak ben o almış olduğum ürünü kullanamıyorum. Soruyorum karşı tarafa, onun bana geri dönüşünü yapmıyor. Yani şundan dolayı anlatıyorum bunu. Belki o ürün gerçekten şeydi, doğru üründü benim için. Yani ödemem gereken paraydı ama ben orada beklediğim hizmeti almadığım için o ürünün iade alınması gerekiyormuş. Bana aktarılan enerjisel bilgi buydu. Ben bazen hani bunları yaptığımda diyorum ki ben mi acaba alana müdahale ediyorum? Ben de insanım çünkü. Hani ben pür nur bir insan değilim. Ödemek istemediğim için o ürünün bedelini %100 de verimli kullanamayacağım için o yüzden ben mi acaba alanı karıştırdım dedim. Orada hani ben büyük bir mağazadan aldım. Çalışanın belli bir yere kadar sorumluluğu vardı. Çalışan ya bana o ürünle ilgili gerçekten kullanıcı, yetkili kişiyi, yani bilgili kişiyi, pardon yetkili değil, bilgili kişiyi getirecekti, bana doğru hizmeti verecekti. Yani ürün satışı sadece ürün satışı değil, ürün ve hizmet satışının ikisinin bir arada olması gerekiyor.
Ben o hani iade sürecinde de ben kendi sorumluluk alanımda bir şeyler varsa bunların arınması için çalışmalar da yaptım. Yani ürünü götürüp teslim ediyorum, ondan sonra hiçbir şey umurumda değil. Ve benim o firmaya ya da o insanlara borcum vardır karmik olarak. O ürünü ben kullanamıyor dahi olsam o ürünü satın almam gerekiyor olabilir. Ha, nitekim böyle ürünlerim de var zaten. Satın al, yani al mesajını aldım ruhsal olarak. Al mesajını aldığım için o ürünü aldım ama sonrasında ben onu verimli bir şekilde kullanamadım. Buradaki benim o alanda temizlemem gereken bir durumdan dolayı oluyor. Siz de dediğim gibi eğer çalışansanız kendi firmanızda sadece ilahi adalet doğrultusunda hizmet edin. Yok, sizin işinizse burada Allah katındaki adalette uygun olmayan başkalarının çarpıtılmış ticaret zihniyetiyle uymadığı için onu adil zannettiğiniz davranışlarınız, halleriniz olabilir ama Allah katında o adil değil, olmayabilir. O yüzden de kendi işinizse Allah'ım senin adaletinle hizmet vereyim. Yani benim de param ya da malım heba olmasın, başkasının da parası ve zamanı heba olmasın diye böyle bir bilgi, hani böyle bir niyetle ticaret alanıyla bağ kurarsanız orada eğer bir karmik program varsa bunun şifasının yolunu bulursunuz. Yok, karmik program değil de art niyetli insanlar sizin alanınıza dahil oluyorsa o zaman siz onlardan ayrışmaya başlarsınız. Bir de hani bunu başkalarına karşı kullanılabiliyor mu? Ondan çok emin değilim. Ama kendi işinizde, kendi ticaretinizi yapıyorsanız Hazreti Muhammed'den ticaret konusunda rehberlik talep edebilirsiniz. Hazreti Muhammed peygamberlik öncesinde ticaret yapan bir insandı ve ticaret yapmış olduğu ticaret doğrultusunda kendi bulunduğu şehirde El Emin sıfatıyla anılıyordu. Bu nedenle de bizim Allah'ın hak ve adaletine uygun ticaret yapma konusunda rehberlik alacağımız en doğru insan Hazreti Muhammed olacaktır. Sorunuz üzerine bunu da eklemiş olayım sorunuzun alanına.